Şimdi sorumuz şu şekilde. N'nin doğal sayı olduğu bilgisi verilmiş ve beş eksi n faktöriyel beş eksi n faktöriyel sayısının bir olduğu durumda n yerine gelecek ifadenin kareleri toplamı nedir diye bize soruluyor. N doğal sayıymış. Demek ki arkadaşlar n'yi sıfır alabilirim. Şimdi bakacağız. beş eksi n faktöriyel birmiş. Bu ifadenin bir olabilmesi için yani hangi sayıların faktöriyeli birdir? İki durum var değil mi? Şuraya ben x dersem arkadaşlar x faktöriyel eşittir bir için, değil mi? bir olabilmesi için ne olacaktır? X'in iki durumu var. Birinci durum nedir? X ifadem benim ya sıfır olur ya da x ifadem ne olacaktır? bir olacaktır. X ifadem ya da bir olacaktır. O zaman ben şuraya x yerine sıfır ya da bir yazar isem, yani beş eksi n x değil mi o zaman? Ben beş eksi n, yani artık x yazmasam da olur ya da yazayım hiç fark etmez. Bu nedir arkadaşlar? sıfır olacak. Ya da ne olacaktır? beş eksi n eşittir bir olacak. beş eksi n eşittir bir olacak. Bu durumda n sayım ne olacak? N doğal sayım beş olabilir. Ya da bu durumda n doğal sayım ne olacaktır? dört olacaktır. Bu durumda n doğal sayım dört olacaktır. Ne diyor? Bu ifadelerin, bu ifadelerin yani bu değeri sağlayan ne ifadelerin kareleri toplamı bizlere soruluyor. Arkadaşlar bunun karesinin toplamı ne olacaktır? Bunun karesi, bunun karesi beş, beşin karesi yirmi beş, bunun karesi ne olacaktır? dördün karesi. E bu ne demektir? beşin karesi yirmi beş değil mi? Bunun karesi ne? on altı. E ben bunu taraf tarafa toplayacak olursam ne olacaktır? kırk bir olacaktır. Yani yanıtımız ne olacaktır? kırk bir olacaktır. Çünkü n'ye ben beş verirsem beş eksi beş sıfır, sıfır faktöriyel bir ya da n'ye ben dört verirsem beş eksi dörtten bir faktöriyel eşittir bir olacaktır. Bu durumda nedir yanıtım? kırk bir olacaktır.